Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, REYSAŞ hakkında görüşlerimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Bildiğiniz gibi ülkemiz bir fakirleşme süreci içerisinde. Bu sebeple maaşlı insanlar, hani orta direk gibi değerlendirilen ve toplumumuzun büyük bir kısmını oluşturan vatandaşlarımız ayaklarını kısalan yorganlarının boyutunda uzatmaya başladılar. Aslına bakarsanız buna mecbur da kalıyorlar. Birçok insan artık şu harcamayı yapsam ölmem, bu harcamayı ertelesem beni etkilemez diye konuşarak harcamalarını kısmaya, temel ihtiyaçlarının dışında harcama yapmamaya özen göstermeye başladılar. Bu durum eskiden tercih edilen harcama yapılan çoğu ürünün fiyatının düşmeye başlamasına sebep oldu. Bir ürünün ucuz ikamesi varsa artık insanlar ona yöneliyor. Öyle ya da böyle piyasa daralıyor. Gayrimenkul sektörü de bir süre boyunca eski karları yapamayacaklar. Bu sebeple değerleme karları da düşecek. Geçtiğimiz ay bir önceki seneye göre taşınmaz satışı %15 arttı diye bir haber çıktı. Arkadaşlar, müteahhitler %30 ile 50 arası indirim yaparak ellerindeki taşınmazları satmaya başladılar. Binalar eskir arkadaşlar. Bir arsa altın ise orası imar geçtiğinde gümüş, üzerine bina yapıldığında teneke haline gelir ve paslanmaya başlar. İnşaat şirketleri seve seve taşınmazları ellerinden çıkartacaklar. Çıkartmak zorundalar. Şu aşamada bu teklifler ellerinde para bulunan sermayedarlara yapılıyor. Ancak yıl sonuna yaklaştıkça normal vatandaş da ucuz fiyatlı taşınmazlar ile tanışmaya başlayacak. Konuttaki fiyatlar genel düzeyi reel olarak düşüyor. Zaten enflasyon artıyor, sabit kalıyor. O fiyatlar 5 milyon liralardan benim tahminim 2 milyon liralara inecek arkadaşlar. Daha önce yaşadık biz bunu. Dananın kuyruğu da o zaman kopacak. Normal vatandaş ucuz olan evleri alabilecek mi? Hayır, alamayacak arkadaşlar. Çünkü normal vatandaşın cebindeki para enflasyon ile %50 ile 70 oranında değer kaybettirildiği ve bankalar tarafından verilen kredilerin de faizleri yüksek olduğu için bu evler tasarrufu küçük olan vatandaşlar tarafından alınamayacak. Neyse. Reysaş'a dönersek, REYSAŞ bu sene ilk çeyrekte 590 milyon lira değerleme karı yazmış. İkinci çeyrekte yine bu şekilde gelir zaten. Şirketin sermayesi 2 milyar lira. Şirkette yıl sonunda 2 milyar lira para kazanır. Bunlar benim tahminim.
Bu durumda piyasada bulunan firmamızın defter değeri ve piyasa değeri oranı 0.68 olarak kalır. Firmanın defter değeri, yani tüm mal varlıklarının değeri defter değerinin %68'i kadar. Yani halen firma piyasa değeri defter değerine ulaşamamış. Firma fiyat kazanç oranı da 1.26 gibi. Bu yine benzer gayrimenkul sermaye ortaklıklarının fiyat kazanç oranıyla benzer arkadaşlar. Bu REYSAŞ arkadaşlar eski REYSAŞ değil. Ucuz fiyatta trade etmiyor. Şirketin tekniğine baktığımızda fiyat düşmüş ve biraz düzeltme olduğunu görüyoruz. Tekniği takip ederken belli oluyor ki bu hisse senedinin bir sahibi var. Hisse senedinin 14 liralarda bir zirvesi oluşmuş. Mevcut ekonomik konjonktür ve gayrimenkullerde olan fiyat düşüşü sebebiyle bu senenin enflasyondan bağımsız piyasa koşullarında yatay hareket edeceğini tahmin ediyorum ben. Yıl sonuna kadar bu fiyatlarda devam edecektir. Yaklaşık 10 lira, 11 lira, çok işte bir yüksek trade istenirse 12-12,5 liralara bir atak yapacak ama yine bu fiyatlarda devam edecektir. Çünkü hisse senedinin bir sahibi var. Boş bir hisse senedi değil bu. Yatırım kararları için görüşlerimin sizlere faydalı olmasını temenni ederim arkadaşlar. Paranıza sahip çıkın. Görüşmek üzere.